Uzayda bir gün, dünyada yirmi dört saat değil. Peki uzayın zamana etkisini biliyor musunuz? Evren her saniye genişlemeye devam ediyor. Bilim insanları, evrenin yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yaşında olduğunu ve Big Bang'den bu yana sürekli genişlediğini düşünüyor. Samanyolu galaksimizde yaklaşık yüz dört yüz milyar yıldız bulunuyor ve gözlemlenebilir evrende iki trilyondan fazla galaksi var. Evrendeki yıldız sayısının, dünyadaki tüm plajlardaki kum tanelerinden daha fazla olduğu anlamına geliyor. Güneş, her saniye altı yüz milyon ton hidrojen yakıyor ve bunu dört nokta beş milyar yıldır yapıyor. Uzayın sonsuz derinliklerini keşfetmeye devam ettikçe, evrendeki yerimizi daha iyi anlıyoruz. Belki de bir gün başka gezegenlerde yaşam bulacağız. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.